Ee, geri gel.
Ne oldu lan? Lan ne oldu?
Beni bekle Mustafa, başvur.
Değilmiş. Abi sikeceğim. Ananı sik.
Ben de hızlıca Cemal komiseri almaya geçiyorum şefim.
Anasını sikeyim. Oğlum bir santimlik yerden adım atıyorum, yere düşüyorum, sikeceğim.
Tamamen temiz şu an.
Kaçırmış da olabilirler. Bilmiyorum, başka bir yere de almış olabilirler.
Şuradan atlıyorum, yere düşüyorum.
Telsizdeyim.
Baksana amına koyayım.
Yere falan saklamış olabilirler. Çalılara bakalım.
Şuna bak. <laughs> Anasını sikeceğim. Bu ne abi? Hayır hayır, ben bunu kesinlikle sildiririm bu. Aa. Şuna bak. Ben şimdi delireceğim amına koyayım. Ananı bacını. Avradını. <laughs>
Şimdi yat diyemiyorsunuz yani.
Allah kahretsin ya.
E, bulunduğum konuma bir araç alabilir miyim çatıdan? Komiseri alacağım.
Gel bakayım buraya, gel gel. Şu beyazdan inip şu tellerden atla bakayım.
O şey yetenek biraz. <laughs>
Ha, yetenek. Böyle atlayacaksın. Bak. Bak yetenek. Yapacağın güncellemenin a**ına koyayım.